Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen. Yenisi gelmez eline geçmez hele ki değeri hiç bilinmeyen. Yürekte varsa sevgiden de ötesi. Sen ağlasan da boş, ışıkta yaksan nafile. Odan karanlık hep loş, hayatın emri hep koş. Bayağı bir bekledim boş, yaşantım sanki bir savaş ve hoş da bazen. Ateş kesildiğinde ve de sular durulduğunda. Yoksa hep gülerdi insan, hep kalırdı masum. Saygıda bir kusur ettiğinde minnetinde değeri yok. Kafalarda hesaplar yapılır ve mesafeler konur. Fakat bu kalp unutmaz, unutamaz ki zaten. Her kalp yıkılır ancak yenisi bulunamaz bir mesken. Her anın birini özler, rüyada yolunu gözlediğim düşünceler ve benliğimle canlanır tüm hatıralarım. Bitince yalnızım, gözümü açtığımda kalmışım yanımda ailem ve bir de arkadaşlarım.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin.
Son kolon var.
İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırlamak gelsin. Hayat bildiği gibi gelsin.
Helal. Ortada. Çıkamıyorum ki daha.
İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırlamak
F bir.
Şimdi boşuna bakma saate, zaman geç oldu. Dün annem elimi tutarken bugün yirmi dokuzda doldu. Vakit can almaz ancak can yakar. Fakat bir bekle bak, knockout olursan çok sakat. Mücadeleyle geçen hayatta son round. Kazanmak herkes ister, ne istediğini bilmektir önemlisi. Var mı listen, hayallerin, hırsın, cesaretin. Sabır selametimse intikam felaketimdir. Ne mektebimde vardı huzurum, ne vardı evde. Çıkıp bir başıma ağlamaktı belki caddelerde. Hayallerin kurulduğu ve düşlerin yok olmadığı, bu gözlerinse dolduğu, zamanın donduğu bir yerdeyim. Düşünceler dumanlı, dağlar aynı gözde puslu. Bir bakmışım mesafeler uzun ve tozlu. Benimse yol yürür gider bir seyyah olurum. Ne paranın bir değeri vardır aslında, ne de şerefle onurun.
gelsin.
Aynen. Aynen. Orospu çocuğa.
Gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğarken umudum
Orada silaha bak. Kafayı yiyeceğim. Suriyeli silahla oyna.
hatırlamak gelsin. Hayat bildiği gibi
Bana mı diyorsun?
He.
Çok iyi değil mi? Tek atıyor ya kanka.
Çatıda lan Beto.
Ha.
Yarrağımı tek atıyor.
yaşamak, unuttum
Atla gitsin amına. O çatıdaydı.
umudum
Aşağı atlayıp ölsem çok komik olmaz mı?
Eskiden şafak sökerdi her gün işe giderken.
<laughs> Öleyim mi? Zaten öleceğim ama.
Cebimde yoktu bir kuruş ve Üsküdar'ımın her bir yeri yokuş.
Öyle gitsin amına koyayım ya.
Her gün yeni bir suç ittiler fakat ben olmadım tuş.
Belki vursun lan şeref elini al.
Kanattı doğmamış kuş, vakit hiç geçmemişti.
Takım oyuncuların desteğine bak. Örgüsün amına.
Ekmekle vardı kavgam daha bir sertti günler ve geçmişeydi
Al. Helal lan.
Hadi destek versenize lan.
sandım.
Daha demin örgüsü helal lan.
Kelebekti kalbim, akar giderdim olsa bile bir derdim. Ve ağladığımı görebilen bir annem bir de ben.
<laughs> Come on baby. Let's go.
İnceden bir perde vardı gözlerimde, göz görür fakat dilim susardı.
De demiyor vurur alır şurada adam. Öl atla öyle amına koyayım diyor.
Ayaklarım elim kolum da bağlı.
Legend atsanıza bana. El verici.
Hayat böyle kolay ve lakin her bir yerine.